Nebraska Adamı bir sahtekarlıktır. bin dokuz yüz yirmi ikide Amerikan Doğa Tarihi Müzesi Müdürü Henry Fairfield Osborn, Batı Nebraska'daki Yılan Deresi yakınlarında Pliyosen dönemine ait bir azı dişi fosili bulduğunu açıkladı. Bu diş iddiaya göre insan ve maymunların ortak özelliklerini taşımaktaydı. Çok geçmeden konuyla ilgili çok derin bilimsel tartışmalar başladı. Bazıları bu dişin sahibini Pithecanthropus erectus olarak yorumluyorlar, bazıları ise bunun insana daha yakın olduğunu söylüyorlardı. Büyük tartışmalar yaratan bu diş fosiline Nebraska Adamı adı verildi. Bilimsel ismi de hemen peşinden geldi: Hesperopithecus haroldcookii. Bu tek dişe dayanılarak Nebraska adamının kafatası ve vücudunun rekonstrüksiyonları yapıldı. Hatta daha da ileri gidilerek Nebraska adamının ailesinin doğal ortamda resimleri yayınlandı. Bütün bu senaryolar tek bir dişten üretilmişti. Evrimci çevreler bu hayalet adamı o derece benimsediler ki William Bryan isimli bir araştırmacı tek bir azı dişine dayanılarak bu kadar peşin hükümle karar verilmesine karşı çıkınca bütün şimşekleri üzerine çekti. Ancak bin dokuz yüz yirmi yedide iskeletin öbür parçaları da bulundu. Bulunan yeni parçalara göre bu diş ne maymuna ne de insana aitti. Dişin Prostenops adı verilen Amerikan yaban domuzunun soyu tükenmiş bir cinsine ait olduğu anlaşıldı. William Gregory bu yanılgıyı duyurduğu Science dergisindeki makalesine şöyle bir başlık atmıştı: Görüldüğü kadarıyla Hesperopithecus ne maymun ne de insan. Bilim yazarı Hank Hanegraaff konuyla ilgili gelişmeleri şu şekilde anlatmaktadır. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Nebraska'da bir diş keşfedildi. Biraz hayal gücüyle bu diş mitolojik bir çene kemiğine, çene kemiği bir kafatasına, kafatası bir iskelete yerleştirildi. Ve iskelete bir yüz, özellikler ve tüyler eklendi. Bu hikaye Londra gazetelerini vurduğunda yalnızca Nebraska adamının resmi değil, aynı zamanda Nebraska kadınının da resmi vardı. Bunların tümü yalnızca tek bir dişten ortaya çıkmıştı. Bir de iskelet bulunmuş olsaydı neler olacağını siz düşünün. Belki de bir yıllık yayınlanırdı. Bu keşiften bir süre sonra buna benzer bir diş jeolog Harold Cook tarafından bulundu. Bu defa diş gerçek kafatasına yerleştirildi ve kafatası da bir yaban domuzunun iskeletine yerleştirildi. Böylece bilimsel olarak Hesperopithecus haroldcookii olarak isimlendirilen Nebraska adamının bir mit olarak maskesi düştü.
Bu olay sonucunda Hesperopithecus haroldcookii ve ailesinin tüm çizimleri alelacele literatürden çıkarıldı. Nebraska adamı aslında Darwinistlerin tek bir dişi bahane ederek nasıl hayali bir evrim senaryosu meydana getirebileceklerinin önemli bir göstergesidir. Diş fosili canlının genel anatomisine dair neredeyse hiçbir bilgi vermemesine rağmen bir yaban domuzu dişinden yola çıkılarak Nebraska adamının ve ailesinin resimlerinin çizilmesi ve bu sahtekarlığın deşifre edilene kadar bilim olarak lanse edilmeye çalışılması büyük bir mantık hezimeti, Darwinizm adına büyük bir utançtır. Fakat bu örnek Darwinist sahtekarlıkların önünü kesmemiş, Darwinist aldatmacalara bilinçli şekilde devam edilmiştir.